1,5 seneye yakın bir zamandır buradayız. Bu vergi dairesi önündeyiz. Niye? İşimiz, ekmeğimiz elimizden alındığı için sokağa çıktık. Anayasal bir hak olan basın açıklaması hakkımızı kullandık. Valinin kanunsuz emrini yerine getiren polisler gözaltına aldı, idari para cezası yazdı. Burası da o idari para cezasını vergi borcu diye tahsil etti. Yani sahte vergi tahsil ettiler. Üstelik emekli maaşına haciz koyarak yaptılar bunu. Şimdi benden sahte vergi toplayan maliye yoldan geçen yurttaştan her birisinden ayrı ayrı içtiği sudan, içtiği sigaradan, yediği yemekten vergi topluyor. Bu topladığı vergileri ne yapıyor dersiniz? Bu topladığı vergileri teşvik olarak sermayeye veriyor. 2026 yılında teşvik olarak vermeyi öngördüğü miktar 716 milyar lira. 716 milyar. 716 milyar lira 2026 yılında affetmeyi, teşvik olarak vermeyi öngördüğü para. Peki affetmeyi öngördüğü para ne kadar vergi borcu? Sermayeden vergi borcu 3 trilyon 600 milyar lira. 2025 yılında ne kadardı? 2 trilyon 800 milyar lira. 2024 yılında 2 trilyon 200 milyar lira. 2023 yılında meşhur Tayyip Erdoğan'ın sözüyle hani dedi ya ben en düşük emekli maaşını 10 bin liradan 12.500 liraya çıkarmak için 660 milyar lira, 33 milyar lira yük bindirdim bütçeye dedi ya. 660 milyar yani 33 milyarın 20 katı vergi borcunu affetmişti sermaye. Her yıl artarak geliyor bu affedilen vergi borcu. Bizden topluyor. Buraya vatandaş girerken haraca bağlandım diyor. Haraca bağlandım, vergi borcu ödemekten yoruldum diyor. Bu toplanan vergiler birincisi sermayeye gidiyor. İkincisi kendi yandaş bürokratlarını doyurmak için har vurup harman savuruyor bu ülke. Bakın iki tane örnek vereceğim bugün. Daha önce birçok örnek verdim.
Sayıştay'ın meclise sunduğu rapora göre halktan toplanan vergilerle kasasını dolduran TRT aralarında Genel Müdür Zahit Sobacı ile Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'in oğlu Oğuzhan Bilgin ve yandaş yazar Hilal Kaplan'ın bulunduğu 8 isme, yönetim kurulu üyesi 8 kişiye 4 milyon 919 bin lira huzur hakkı verdi. 4 milyon 919 bin lira huzur hakkı. 8 kişiye. Ne ediyor bunu? <coughs> 4 milyon 919 bin lirayı 8'e bölün. Adam başı 700 bin lira huzur hakkı vermiş oluyor. 700 bin lirayı siz yoldan geçen vatandaş cebinize gördünüz mü? Rüyanızda gördünüz mü? Siz bizim çekimimizi yapan polisler 700 bin lirayı rüyanızda gördünüz mü? Görmediniz. Ama TRT halktan toplanan vergilerle 8 tane yandaş isme 4 milyon 919 bin lira huzur hakkı veriyor. <coughs> Yine Halkbank, bakın Halkbank ne yapmış? Halkbank ise 1084 şube müdürünü geceliği 10.400 lira olan otelde 2 gün konaklatmış. 2 gün geceliği 10.400 olan otelde 1084 şube müdürünü konaklatmış. Bu müdürlerin hepsine de iPhone 17 cep telefonu hediye etmiş. Bu telefonların toplam maliyeti 107 milyon lira olmuş. Şimdi bakın bu ülkede gelelim. Bugün asgari ücret, bugün memur maaş zamları, memur emeklisi maaş zamları belli oldu. Nasıl, neye göre belli oldu? Emekli maaşları belli oldu. Neye göre? Zaten toplu sözleşme ile yandaş sendikalarla yapılan sahte toplu sözleşme ile %8'e bağlanmıştı. %12.19'da enflasyon farkı dediler. <coughs> %19'a bağladılar. Enflasyon ne kadar? Mehmet Şimşek, ben söylemiyorum. Mehmet Şimşek açıkladı. Ev kiraları bu sene Trabzon kadar arttı dedi. %61. Madem enflasyon düşük, ev kiraları niye %61 artıyor? Bir bilen yok. Uzmanlar diyor ki TÜİK'in sahte rakam hesaplama yöntemi şu. Öyle bir yöntem yapıyorlar ki TÜİK bazı malların sepete eklenmesini sepetten çıkarıyorlar. O zaman enflasyon açıkladıkları rakamın %35 fazlası oluyor. Mesela TÜİK bugün enflasyon rakamını %30 olarak mı belirledi? Bunu siz %65 sayın.
Açlık sınırı ne kadar? Açlık sınırı
Bluetooth mode.
DİSK-AR'ın araştırması, pardon, BESAR'ın araştırması, bir ay önce yaptığı araştırmaya göre açlık sınırı 4 kişilik memur ailesinin açlık sınırı 39 bin lira. Yoksulluk sınırı 97 bin lira. Bu ülkede çalışan insanların %60'dan fazlası asgari ücretle çalışıyor. Asgari ücret ne kadar? 28.075 liraya çıkarıldı. 22 bin liraydı, 28.075 liraya çıkarıldı. Açlık sınırı 39 bin. Bu ülkenin %60'ı asgari ücretle çalışanların %60'ı açlık sınırının altında. Emeklilerle bunun hesabını yaptığınız zaman bu ülkedeki insanların %70'i açlık sınırının altında bir gelirle geçiniyor.
Power on. Bluetooth.
Ama bakın, Profesör Aziz Çelik ne diyor? Nüfusun %1'i servetin %36'sını alıyor. Servetin %36'sı bu ülkede nüfusun %1'ine gidiyor.
Bluetooth mode.
İlk vergi dilimi, bir de vergi dilimi aldatmacası var. Şimdi vergi dilimine sokuyorlar maaşı. Ocak ayında memurların maaşı artıyor diyelim ki. Temmuz ayına geldiğinde
Bluetooth mode.
aldığı maaş vergi dilimi dolayısıyla yarıya düşüyor.
Power on.
Temmuz maaşlarıyla maaşı artması gerekirken maaş düşüyor. Ocak ayı maaşından altına düşüyor. Nasıl oluyor? Vergi dilimi hesabı. İlk vergi dilimi AKP'den önce vergi dilimi asgari ücretin 22 katı iken bugün 6 katı.
Power on.
Asgari ücretin 6 katı kadar maaş aldıktan sonra yüksek vergi dilimine düşüyorsun. Bir üst kademedeki vergi dilimine düşüyorsun. Maaşın ona göre vergilendiriliyor. %15'ten %20'ye çıkıyor. Ya da %20'den %25'e çıkıyor. %25'ten %30'a çıkıyor. Peki bu ülkenin büyük sermaye 54 tane büyük şirket, 54 tane büyük firma bir kuruş vergi ödemiyor. Kaçak sarayın inşaatını yapan, Adıyaman'da çöken İsiyas Oteli'ni yapan,
Power on.
Atatürk Havalimanı'nda çöken hastaneyi yapan Rönesans firması bir kuruş ödemiyor. Bir sene önce burada açıkladım.
Kayda geçsin programında gazeteciler açıkladılar. Dediler ki Mehmet Şimşek'in Gölbaşı'ndaki villasına
Bluetooth mode. Power on. Bluetooth mode.
bu holding 25 milyon liralık tadilat yapmış.
Power on. Bluetooth mode.
Sordum, ben de burada sordum, defalarca sordum. Doğru mu Mehmet Şimşek? Bir cevap yok.
Power
Kayda geçsin programında soran gazetecilere bir cevap geldi mi? Ona da cevap yok. Yani bu ülkeyi yönetenlerle, vergi politikalarını belirleyenlerle bu ülkenin kaymağını yiyen sermayedarlar arasında kirli ilişkiler var.
mode. Bluetooth mode.
Sadece bu kadar mı? Ya bakın, yerli yabancı maden şirketleri geliyor bu ülkenin taşını toprağını işliyor.
Bluetooth mode.
Neyle çıkarıyor altın madenini? Siyanür oksitle çıkarıyor. Siyanür oksitin Kanada'da kullanılması açıktan siyanürlü liç yöntemiyle kullanılması yasak.
Bluetooth mode.
Amerika'da yasak, Avrupa ülkelerinde yasak. Çünkü siyanür oksit havayla temas ettiğinde, suyla temas ettiğinde, toprağa karıştığında, yağmurla düşüp toprağa karıştığında toprakta bol miktarda olan arseniği yani fare zehirini açığa çıkarıyor. Siyanür oksit nedir? Baldıran zehiri. Baldıran zehirini siz metalürji yöntemiyle kullanırsanız, altın madenini, altınları işletirseniz onu doğaya zarar vermeden yaparsınız.
Bluetooth mode.
Doğaya girmeden, dolaşıma girmeden yaparsanız bunu yaparsınız. Ama siyanürlü liç yöntemiyle yapılanın
Power on.
10 katı masrafı vardır bunun. Onun için Kanada'daki firma orada işlemiyor, geliyor burada işliyor. Amerika'daki firma geliyor burada işliyor. Almanya'daki, Fransa'daki, İngiltere'deki firma, Hollanda'daki firma geliyor burada bir ortak buluyor, buradan işliyor. En yakın örnek İliç Maden Ocağı. İliç Maden Ocağı bir Kanadalı firmanın işlettiği firma. Orada siyanürlü liç yöntemiyle toprak işlettiler.
Power on.
O toprak dalgası patladı. 9 işçiye mezar oldu. Yetmedi. O bölgedeki bütün suları zehirledi. O bölgedeki balıklar öldü. O havzadan uçan şeyler, kuşlar öldü.
O sular kirlendi. Arsenikle kirlendi. Bizim ülkemizdeki sular arsenikle kirleniyor. Her gün arsenik oranı artıyor. İçtiğimiz suların arsenik oranı artıyor. Peki İliç'teki maden ocağını işleten firma ne kadar vergi vermiş? 5 kuruş vergi vermemiş. 8 milyon liralık vergi borcunun tamamı silinmiş. Ne kadar koymuş? Gazetede yazdığı kadarıyla maden ocağı Anagold firmasının CEO'sunun açıklamasına bakarak söylüyorum. Biz diyor buraya 100 milyon dolar yatırdık. Peki ne götürmüşler? 4 milyar dolar götürmüşler. Yani bir koymuş 40 almışlar.
Bluetooth mode.
Bu ülkede kar oranı, sermayenin kar oranı 1'e 40. 1'e 40. Bir koyuyor 40 alıyor. Sadece burada değil. Mehmet Cengiz Boyabat Maden Ocağı'nı
Bluetooth mode.
3.6 milyar liraya aldı. Recep Tayyip Erdoğan ikram etti. 3.6 milyar lira. Peki değeri ne kadar? 456 milyar lira. Yani 150 kat. Türk Türk'ü kaça sattılar? 20 yıllığına 529 milyon dolara verdiler. 20 yıllığına. Türk Türk bir yılda 1 milyar 100 milyon dolar kazandı. Yani 20 yıllık kiranın iki katından fazla çıkardı. Türk Türk'ün kazancı da 1'e 40. Türk Türk ne kadar vergi vermiş? Türk Türk de bir kuruş vergi vermemiş. Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim kampanyasını yürüttü. 7A Center ne kadar vergi veriyor? Bir kuruş vergi vermiyor. Beşli çeteyi herkes biliyor. Ama toplamda 54 şirket bir kuruş vergi vermiyor. Senden benden topladıkları vergileri işte böyle har vurup harman savuruyor. Kamu bünyesinde 33 kurumu barındıran varlık fonu, ki varlık fonunu önce damadın üzerine yaptı. Sonra damadı görevden aldı, direkt kendisine bağladı varlık fonunu. Varlık fonunun denetimi de yoktu. En son Anayasa Mahkemesi varlık fonunun Millet Meclisi'nin denetimine sunulması yönünde bir karar aldı. Kısmi bir denetimin sonucunda varlık fonunun bünyesindeki 33 firma bunun barındıran varlık fonunun borcunu öğrenmiş olduk. Ne kadarmış borcu? 10.6 trilyon. Ya bu varlık, bu ülkenin varlığı. Niye borcu var bunun? Ne yaptınız da borçlandınız?
Ne yaptınız da borçlandınız? Varlık fonu niye borçlanıyor? Bu ülkenin varlıkları bu.
Bluetooth mode.
Niye borçlanıyor? Belli değil. Gizlilik unsuru nedeniyle birçok şirketin verilerine ulaşılamıyor. Yani bir yağma ve talan düzenidir gidiyor.
Power on. Bluetooth
Bir yağma ve talan düzenidir gidiyor. Bu yağma ve talan düzeninin kurbanları da biz emekçiler oluyoruz. Şimdi dün <coughs> 2 gün önce Trump Kolombiya Devlet Başkanı Maduro ve eşini kaçırdı. Kaçırdı götürdü. Dedi ki gerekçeleri ne? Dedi ki Maduro ülkesini yoksulluğa boğmuş. Bir avuç insanı zenginleştirmiş, yandaşını zenginleştirmiş, halkı fakirleştirmiş. Sana ne? Yani senin derdin o mu? Anladık ki aslında biliyoruz. Derdinin o olmadığını gayet iyi biliyoruz. Trump çok açık ilan ediyor. Diyor ki biz Venezuela'nın petrolüne, Venezuela'nın değerli madenlerine sahip olacağız. Biz yöneteceğiz burayı diyor. Sadece bunlara mı sahip olacağız? Hayır. Venezuela'yı biz yöneteceğiz diyor. Ben Maduro'ya söyledim, teklifimi kabul etmedi diyor. Başka Maduro diyor seçim hileleri de yapmış. Ya peki bizim ülkemize gelelim. Yani kazara ben Tayyip Erdoğan'ın ve kurduğu iktidarın birçok kirli işi olduğunu bildiğim halde Amerika'nın Tayyip Erdoğan'ı bu tür gerekçelerle almasını istemem.
Power on.
Ama bu ülkede Tayyip Erdoğan'ın ve onun yönettiği iktidarın yaptığı işler Maduro'nunkinden farklı değil. Seçim hileleri yapmış Maduro diyor. Seçim hileleri. Ya <coughs> Tayyip Erdoğan'ın sırtını tıpışlayıp hileli seçimlerin ustası diye tanıtmadı mı bütün kamuoyunun önünde? Hileli seçimlerin ustası. Şimdi hileli seçim yaptı diye, ülkedeki zenginlikleri bir avuç sermaye akıttı diye, insanları yoksulluğa %70'ine açlık sınırının altında
Power on. Bluetooth
geçime zorladığı için Delta Force'u gönderip buradan Tayyip Erdoğan'ı götürse Maduro'nu alıp götürmesinin gerekçesinden farklı bir gerekçe mi yaratmış olur? Hayır. Artık bir haydutluk dönemine girildi bu dünyada.
Power on.
Amerika bir haydut devlet ve istediği ülkeye saldırıyor. Amerika'dan icazet alanlar, Amerika'dan meşruiyet alanlar ülkesinde krallık yapıyor. Bizi eziyor, <coughs> bizi sömürüyor. Karşı çıkan herkesi tutukluyor.
Bluetooth mode.
Ve bir yağma ve talan düzenidir gidiyor. Eski propaganda bakanı, ben propaganda bakanı diyorum. İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un oğlu 22 yaşında. Fahrettin Altun'un oğlu bir şirket kuruyor 22 yaşında.
Bluetooth mode.
500 bin lira sermayeyle şirket kuruyor Fahrettin Altun'un oğlu. 2 yılda bu şirketin sermayesi ne oluyor biliyor musunuz? 210 milyon.
Bluetooth
500 bin liradan 210 milyon liraya 2 yılda 420 kat. Nasıl olur? Yani mesela şu lokantaya soralım.
Bluetooth mode.
Şuradaki markete soralım. Buradaki pastaneye soralım. Ya bir yılda siz sermayenizi 420 kat arttırdınız mı? 420 kat artan bir sermaye gördünüz mü? Hayatınızda hayal ettiniz mi? Bizden çalınan vergileri teşvik diye verdiğinden hiç zerre kadar kuşkum yok. Açıklasınlar. Açıklasınlar. Mahdumları bu 500 bin lira sermayeyi nasıl 400, nasıl 210 milyon yapmış? Onu bir açıklasınlar da bilelim.
Bluetooth mode.
AKP iktidarı yandaşlarını başka türlü de doyuruyor. Eski Maliye Bakanı Naci Ağbal, yani bu bakan eskileri, şey eskileri hepsini bir yerlerde değerlendiriyor. Naci Ağbal, Aksa Holding'in yönetim kurulu başkan yardımcısı oluyor. O Aksa Holding, Bolu Göynük'te maden işletmesi, maden işletiyor. O maden işletmesi için 2024 yılında verilen teşvik miktarı 347 milyon 150 bin lira. Nereden bu bizim cebimizden?
Bluetooth mode.
Şimdi uyuşturucu ticareti falan oraya gelelim. Bodrum Yalıkavak'taki marinada bir masadan gelen hesap 1 milyon 380 bin lira. Bu marinanın özelliği ne? Bu marinanın bir özelliği var. Bodrum Yalıkavak'taki marina Azeri iş adamı Mübariz Asımov'a aittir. Bu marinaya kimler el koydu? Devlet çetesi. Alaaddin Çakıcı, Mehmet Ağar, Engin Alan, Korkut Eken. El koydular. Hatta dönemin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da bunlarla atıştı. Mehmet Ağar'la atıştı. Mehmet Ağar dedi ki biz el koymasaydık mafya çökecekti. Süleyman Soylu da gururuna yediremedi. Ya burası da dağ başı mı dedi. Ki Mehmet Ağar Süleyman Soylu için şöyle diyordu. O benim öğrencimdir. Onu ben yetiştirdim. Ben manevi babasıyım diyordu. Ama sonra kapıştılar bu nedenle. O marinanın üstüne bir de o marina neydi biliyor musunuz? Kolombiya'dan gelen kokain ticaretinin merkeziydi. Herkes biliyor.
O kokainin dağıtım merkezi o marinaydı. O marinanın üstüne bir de restoran yaptılar.
Power on.
O restoranda belki 50 masa var, bir masadan gelen para hesap 1 milyon 380 bin lira. Ve bir kuruş vergi vermiyor. Niye? Hikmeti neymiş? Devlet çetesinin yaptığı marina üzerine el koyduğu marina üzerine yaptığı restoran teşvikle yapılmış. Yani bizim cebimizden çalınan vergilerle teşvik olarak yapılmış. O marina vergi vermiyor. Uyuşturucu ticareti, kara para aklaması, devlet mafyası hepsini bir araya getirin. Bu ülkenin kaynakları birileri tarafından sömürülüyor.
Power on. Bluetooth.
Yarın bir gün Amerika bütün bunları bahane ederek el koyabilir mi? Koyar.
Power on.
O marinadan sonra uyuşturucunun yakalandığı merkez Mersin Limanı olmaya başladı. Mersin Limanı'nda habire peş peşe Ali Süleyman Soylu gitti, Ali Yerlikaya geldi.
Mode.
Peş peşe eroin şeyleri yakalandı, partileri yakalandı.
Bluetooth mode.
Ben o dönemde de söyledim. Ali Yerlikaya iyi bir iş yapıyorsun da bu mallar kime gelir?
Bluetooth mode.
Geliyor. Nereden geliyor, kime geliyor? Sahiplerini de bir açıkla bilelim. Hala açıklanmış değil. Uyuşturucu ticareti için geçtiğimiz günlerde filanca ünlü, filanca sosyetik kişi uyuşturucu kullandı diye bir yaygara kopardılar. O uyuşturucuların dağıtım merkezleri konusunda bir açıklama yok. Kim dağıtıyor? Bu ülkede AKP iktidarından önce 50 bin tutuklu hükümlü vardı cezaevlerinde. Bugün 440 bin. Bunun 130 bini uyuşturucu ticaretinden yatıyor. 130 bini uyuşturucu ticaretinden yatıyor. Uyuşturucu satmaktan mahkum edilen Okan Gür tahliye edildi. İnfaz yasasıyla tahliye edildi. İlk işi eski eşini öldürmek oldu. Selçuk Kozağaçlı ise toplumla bütünleşme sağlayamadığı gerekçesiyle cezasını hukuksuz bir şekilde verilmiş olsa da cezasını tamamladığı halde salı verilmiyor. İkinci kez ertelendi salı verilmesi. Böyle bir ülke yok.
Bluetooth mode.
Bunları dile getirmeye devam edeceğiz. Ve buraya sesleniyorum. Benim el koyduğunuz 18 bin liralık kanunsuz
Power on.
gasp ettiğiniz alacağımı verinceye kadar ben sizin kapınızda bu gerçekleri dile getirmeye, sizin kirli çamaşırlarınızı açığa dökmeye devam edeceğim. Siz bilirsiniz. Vallahi benim alacağımı vermediğiniz sürece ben buraya geleceğim. Verirseniz benden kurtulursunuz. Başka yolu yok. Biz kazanacağız. Zafer direnen emekçinin olacak.